Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Erkunt'tan bir şeyler göstereceğim size. Şimdi bizim traktörümüzde şu bobin, liftomatiğin çektiği bobin. Şurada onun bağlı olduğu yer. Buradan aşağı doğru gelen bir sızıntı var. Yağ sızıntısı. Ben de buraya bez bağladım. Ön tarafa damlatsın diye. Yolda gezerken de şu sarı kolu şöyle kaldırıyoruz. Bu şekilde gideceğimiz yere gidiyoruz. İşe başladığımızda bunu indiriyorum. Sıra sonlarında da mandalı kaldırıp indirerek kullanıyorum. Mandal sürekli kalkık durmuyor. Fakat kol kalkıkken mandalı da kaldırırsam çok az bir yükselme oluyor hidroliklerde. Yani şurada birkaç parmak kadar. Bu haldeyken, mandal kalkıkken bir basınçta zorlama olup oradan yağ sızdırdığını düşünüyorum. Buradaki sızıntı yaklaşık senede 1 litre kadar. Ben bunu tamamlıyorum üstünü. Ya da işte iki posta halinde yarımşar litre yarımşar litre tamamlıyorum. Bu şekilde benim işimi görüyor. Ama bu sızıntının sebebi nedir? Neden kaynaklanır? Usta erkuntçular, tamirciler, işte nasıl diyelim, kendine güvenenler, bir yorumlarınızı alalım.